Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz ama Lucky Block SG oynuyoruz gençler. Gördüğünüz gibi San Andreas map'indeyiz, evet. Ne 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 ne.
Work in. I see you. I see you, boy. I'm up before the sunrise, first to hit the block, little bad motherfucker with a pocket full of rocks. Learn to throw them things, give my skinny little ass kick.
Gençler, eskiden deli gibi oynadığımız oyunun map'indeyiz şu an. Evet, bir iki armor çıkartabildik, o bile bize yeter. <clears throat> Gençler, bu map'te rotam falan filan var mı diye soracaksanız yok. Gençler aslında konum vardı ama konumdan bahsetmeyeceğim. Bugünkü konum GTA San Andreas olsun, ne diyeyim yani. <clears throat> Cidden bu map'i çok güzel yapmışlar. Yapanları tebrik ediyorum, helal olsun. Ve adam var arkamızda. Ya abi böyle yazık ya. Al kanka diyor. Lan biz ne ara kanka olduk be. Adam benden Skype istedi, izleyicim zannettim. İzleyici Skype'ımı verdim. <laughs> Şimdi kanka diyor. Ama izleyicim falan da değilmiş. Şimdi bakalım bir iki blok bulsak iyi olacak. Kılıç çıksın içinden de bir zahmet. Abi baş belası peşime takıldı ya. <clears throat> Şimdi biz nereye doğru gidelim? Şimdi biz Grove Street olarak Balalıları basmaya gidelim. İlk önce tabii ki bir kılıç bulalım. Ama blok yok. Ciddiyim, yok. Nerede ya? Abi bu map'i tek oy veren bendim galiba. Lanet olsun ki ben de salak gibi oy verdim. Keşke vermeseydim ya. <clears throat> Arkandayım markandayım yazıyor lan. Kardeş ben tim olmayacağım seninle ya. Bu arada gençler sesim kötü, hastayım, kusura bakmayın. 5 gündür de video gelmiyor. Bunun nedeni gençler, biz internette orta ağız komşuyla, bilen vardır bilmeyen vardır. Orta ağız işte gençler. Ve internette birkaç gündür sorun yaşanıyor. Ondan dolayı video atamıyorum. Normalde ben de video atacaktım. Zaten bilgisayarda bu aralar çok geçebiliyorum. Gerektiğinden fazla geçebiliyorum. Yani video gelecekti ama gelemiyor işte. Ve de ben böyle map'in anasını... Abi ben böyle dandik bir map görmedim ya. Cidden map çok güzel ama chest koymamışlar haritaya ya. Açlıktan öleceğiz biz amık. Ya abi ben şöyle evlere girmeyeyim de. Türkler team. Gençler klasik bir Türk oyunu. Oo, iki tane double tier 2. Tier 2 değil de yani double chest işte. Şu anda kılıcımız yok bir tek. Oltayla dolaşalım bari amık. <clears throat> Aa, orada da mı var? Yok galiba. Gençler aslında bu map çok güzel bir map ya. Seviyorum ben bu map'i. Aa. Hayır. Girsem oraya bir daha çıkamam. Ekmek verdi. Allah belanı vermesin. Kılıç istiyorum be. En azından bir iki gapple'ımız var.
Televizyon falan yapmışlar. Lanet olası balaların yeri değil mi? O pislik zencileri öldüreceğim. Lanet olası zenciler. Aa, bu köprüyü hatırladım tabii tabii. Grove Street. <laughs> İşte bizim muhteşem semtimiz. Burası Grove Street değil, Yıldıztepe. Texas Yıldıztepe. <laughs> Herkes bilmez Texas Yıldıztepe'yi tabii. <clears throat> Tunan Can'a selamlar buradan. Doğukan Karakaya'ya da selamlar. İnternetin anasını ağlattığın için teşekkür ederim Doğukan. O komşum oluyor. Tunan ise mahalle arkadaşım oluyor. Şimdi buralarda da bir iki chest çıksın artık. Hah, varmış, tamam. Bu ne şimdi? Yavaşlık verdi. 10 numara. Ve ben balaları basmaya gidecektim. Map niye bu kadar küçük? Lanet olsun zenci. Lanet olsun cidden. Map çok küçük. Oyunda az kişi kalmış. 11 kişi kalmış. Ve şu yavaşlığını da ben amık. Of, hiç chest bulamıyoruz be. Adam var. Lanet olsun, adam var cidden. İsimleri göremeseydik giriyordum ben de hayvan gibi. Aa bak, burayı hatırladım. Burada bir yemekçi vardı galiba. Aynen. Kılıç ver. Allah belanı vermesin. Zıplamalı mı bu? Aynen, galiba zıplamalı. Orada da adam var. Adamın da durumu aslında o kadar iyi değil ama. Yani yumruk vs'sini hiç sevmiyorum. Oo. Burayı kimse hatırlamaz. <clears throat> Ben buradaki görevi yapmak için götümü çıkarmışım gençler. Şurada bir tane spreyli yazı vardı. Görevde <laughs> onu siliyorduk işte. Üstüne Grove Street falan yazıyorduk. Burayı herkes hatırlamaz işte. Şimdi gençler, Deathmatch'e kaldık. Adamların setleri bayağı bir iyi. Evet. Kılıcı olan var mı? Foto tamam, hadi hadi çek çek. Çek şu fotoğrafı, çek çek. At bir kılıç, at bir kılıç. Hah şöyle ya. Şimdi block hit time. Ama yay hiçbir işime yaramayacak.
Oha, ne oldu lan kafamda? Hepsi bana giriyor oha. Adalete bak ha. FFA FFA. Abi hepsinin güzel güzel eşyaları var ama ya. Hı. Yan. Gapple. Onlar orada kapışsın. GG. Demir kılıcı al yeter. Bas oraya, boom. Tamam, GG. GG motherfucker. GG Ahmet GG kazanır ve 2K bounty alır. Gençler güzel bir vs oldu. Taktik yaparak oyunu kazandık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.